Selamun Aleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu güzel manzarayı paylaşmak istedim. Görüyorsunuz. Çoban koyunlarını almış. Yaymaya götürüyor. Hava bulanık olduğu için galiba. Dışarıda olsaydım onların çan sesi de vardır kesin. Ha, bunlar kuzu kuzu. Bunlar koyun değil kuzu. Zaten koyun olsa böyle dağınık yayılırlar. Bunlar kuzu olduğundan yayılmayı bilmiyorlar daha, görüyorsunuz böyle toplu bir şekildeler. Biraz daha yaklaştırınca anlayabildim kuzu olduklarını. Galiba anneleri sürüye gitti. Bunlar da kuzuları. İki kişi gidiyor. İki tane çoban. Dağıtmamak için toplu yayıyorlar. Arkadaşlar görüyorsunuz çamaşırlar bizim evde serili. Havalar bu ara yağmurlu. Çamaşırlarımı toplayayım. Daha sonra salonumda oturduğum yerde katlayacağım ve sizlerle de biraz sohbet edelim. Hem katlarken hem iş yapalım hem sohbet edelim. Hadi o zaman toparlayayım çamaşırlarımı. Katlama işlemine geçelim. Ayhan böyle şeylere pek hevesli.
Lamba gelmeyecek ha, oraya gel.
<laughs>
Tamam tamam. Dübellerini koy bakayım. Onlar küçük dübel oğlum, büyük dübel o.
Şöyle bir de koyunlar var. Onları da sizlere bir paylaşayım. Uzaktan gördüm.
Şunları mı?
Seslerini hemen duydum. Biliyorsunuz bende koyun sevdası var. Sizlerle de bir paylaşayım onları. Biraz çekmiştim ama onlar kuzularıydı. Bunlar da anneleri galiba.
Onlar burada var değil ki. Şimdi de babanı götürmedin mi? Altta mı? Hani?
Maşallah maşallah.
Hani?
Aşağıya bak, kapının önüne bak.
Şu sese hastayım. Çan sesine.
Buradan çıkamadık.
Hadi bir sen bana lan, çıkma lan bir.
Ah.
Çakı vereyim de şu hacı kararım da dışarıyı soğuyalım.
Ararım mı? Tornavida sende mi?
Kuzularını istiyorlar. Orada da bir komşunun kuzusu var. O da annesini istiyor. Koyunlar meledikçe şimdi onu kaçırırlar. İyi bakın. Tek kuzu pek kaçar. <laughs> Tek kuzuyu yakalamak mümkün değil değerli izleyicilerim.
Tutamazlar da onu.
Pek hoyrat olur.
Bir ay. Bir daha.
Bak burada üç uzun vida var.
Gel. Gel. Garaja tık da orada tut garaja. Gel. Gel kızım, gel kızım, gel, gel, gel.
Onu şimdi.
En doğalından kuzu yakalamaca. <laughs>
Tavşan kazığı tut diye. Ama bunda kuzu kaç çocuk tut diyeceğim.
Bu arada evimizin boyası nasıl olmuş? Ben hastayken, ha kuzu buradan çıktı şimdi de. Şöyle bir yapalım, daha sonra sohbetimizi edelim.
Ana şu matkabı aşağı in al.
Artık bunu tutması mümkün değildir.
Tamam.
Bir tanesi var burada.
Şu şeyin orada bak daha gidelim.
Bir de evini de bilmez bunlar.
Evet, orada mı?
Çok tur atarsınız bugün.
Tut.
Matkabı al ayağımın altında.
Kalan tutamaz onu.
Evimizin rengini biz beğenmedik değerli izleyicilerim. Eşim Serkan dediğim zaman da kızıyorlarmış bana.
Ne diyeceğim size?
Eşim Serkan dememe gerek yok mu? Sadece eşim diyebilir misin?
Eşim boyayı çalıştığı yerde kabala almıştı. Yani kendi üzerine aldığı fiyatları vermişti. O da arttı mı bu boyalar?
Hı hı.
Artmış.
Artınca bize
2 kova kadar. Biz de vallahi zaten evimizin olacağını düşünüyorduk ileride bir gün olursa diye.
ileride bir gün evimiz olursa.
Şimdi de oldu. Boyayı da açmadığın sürece bozulmazmış galiba.
Su katmadığı sürece bozulur.
Su katmadığın sürece bozulmazmış.
Çocuk oldu, kuzu olmadı da bak bak.
Daha o var ya, şu koyunlar eğer bir görsün,
Ver oğlum. Elini bırak bırak.
ta oraya kadar gider o.
Tut bakalım. Sen tut da koruyayım bakayım.
Kimin kuzusu bu? Kimin?
Açacağım hemen.
<laughs>
Sen tut da koruyayım.
Bunlar da iki kardeş bu arada. Keban komşumun çocukları. <laughs> Kuzu yorulduğunu bilmez. Aslında evi orası kuzunun. Bakalım girecek mi?
Al.
He, buldu, bakın evini buldu. Girdi.
Doğru sıkacak daha yanıyor.
Hepsini sık. Bana bir tane küçük şarjım matkap vardı biliyor musun? Küçücük. Şöyle. Onu ben buldum da geri kaybettim.
Kuş sesleri, koyun sesleri,
O niye öyle oldu?
Daha su sıkmadı.
çan sesleri biraz.
Dağlar oba yere iyi çıkıyor vallahi. Biz yürüyerek çıkamaz.
Koyunlar öyle yerleri sever evladım Ayhancığım.
Hele keçi çıkamadık yere çıkar.
Komşunun ineği var, koyunu var keban komşumun. İki tane de çocuğu var, oğlu var.
Bir tane köpeği var.
Bir de devrisi var. <laughs>
Bizim kül gidemedi daha burada, hala buralarda.
Bir de
Buna da özellik deriz. Ben bunu boncuktan yapmıştım. Ta evlenmeden önce yapmıştım.
Ver oğlum.
Şöyle bir inciyle yapmıştım. İki katlı yorgan ipiyle örüldü bu. Şu üzerindeki çıta. Böyle süsleme yapmıştım. İleride evim olursa takarım demiştim ama çatımız olmadığı için güneş bunun rengini almış. Bu arka tarafı, yani arka yüzü. Şurasını çevirmiştim ben.
Aslında ne bak şu an gölgesi vurdu oraya. Oraya takarız.
Tamam, topla topla.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz babaanne?
Yak lambaları dene bakayım.
Şimdi bizimkiler lambaları taktılar.
Şu şeysini taktın mı lambası?
Boyacı mıyım, elektrikçi miyim? Hepsini yapıyor.
Tövbe olmaz diyor.
Yak.
Ne yapacaksın?
Gördün mü yaktı?
Elektrikçiyi çağırınca gelse gelmiyor.
Bak gördün mü?
Geldiği neyse bir sürü de para istiyor.
<laughs> Lambalarımız da oldu çok şükür.
Gördün mü?
Gördünüz mü arkadaşlar? Usta işini biliyor ya.
Tamam Ayhan.
Ayhancığım ellerine sağlık oğluşum.
Şunu ben yaptım mı?
Benim ellerime sağlık, benim.
Ayhan'ımın ellerine sağlık.
<laughs> Ayhan yaptı. Hep değil mi Ayhan?
Hep ben yapıyorum.
Tamam oğlum şunları topla.
Ayhan böyle çalışıyor kuzum. Akşam da oldu mu ağzı ayrıla kalıyor.
Yatıyor.
<laughs> Şimdi evimizin bu boyanmış hali. Şu da boyanacak hali. Bizimkiler galiba iskele kuracaklar. Burayı da boyayacaklar. Ama burayı bu rengi boyamayacağız.
Evet. Beyaz beyaz.
Canlar, beyaza boyamayı düşünüyoruz. Ben aslında burayı da beyaza boyatacaktım ama bir düşündüm, hani ileride çoluk çocuk geliyor misafir ya da elini değdiğin zaman leke kalıyor ya, o zaman sevmiyorum işte. Bu renk yaptık.
Ayhan o karasını artık işi ev aşağı.
Ayhan bilin ağrıdın oğlum Ayhan.
Tek tek topla.
Bir şey olmaz.
Bak ben bilim ağrıdı nasıl yatıyorum kaç gündür. Görüyor musun?
Aa değil bu küçük. Ayakkabımız da 2020 model.
Olsun, çalışan adamın ayakkabısı öyle olur. Haydi haydi. Ama birer birer götür bak. O bilin ağırdın Ayhan bak.
Ha bunu buraya koyuyor.
Yok onlar olmaz ha.
Arkadaşlar artık her taraf yeşermeye başladı.
Kenara koy.
Görüyorsunuz yavaş yavaş. Demirci kasabamız
Al bunu da yanına koy.
şöyle kayaların altına bakın. Bir yeşillik gözüküyor yani şöyle bir baktığın zaman.
Köşeye koyduk.
Şurada komşunun yoncası var. O da yeşermiş. Bu arada güneş batıyor.
Yarın şurayı şuradan vurduk mu onu karşısına koyduk.
Bu anı da sizlerle paylaşayım.
Yine aynı şey. Bulduğumuz gibi olur.
Şöyle yaptığım zaman güneş genişliyor. Bu şekil yaptığım zaman küçücük kalıyor.
Ne? İskele buraya niye koyuyor?
Bu manzara bile çok güzel ya gerçekten. Dışarı çıkmaya sağlık sıhhat veren Rabbime binlerce kez şükürler olsun.
Bunu mu koyuyor?
İnsan dışarı çıkmayı bile özlüyor.
Şunu şimdi şuraya
Gerçekten cezaevinde duran kardeşlerime Allah yar ve yardımcı olsun.
koyalım. Şunu şuradan bağlayalım. Bir de bunu şuradan bağlayalım.
İçeride mahkum kalmak çok zor. Yaşayan bilir.
Ondan sonra şuraya
Öyle söyleyeyim. Bu suyu da galiba boya yıkarken akıtmışlar. Normalde ben hiç bu kadar su israf etmezdim. Şu ördeklerin yüzme havuzuydu. Yani biz oraya yalak deriz. O yalağın suyuyla da dalları falan sulamayı düşünüyorum ben yazın. Hani akan su israf olmasın. Bir kova yardımı ile yapayım diyorum. Ama bakalım. Bizim bahçe bile yeşermeye başlamış. Aslında tam maydanoz ekme zamanı ama işte belim izin vermiyor değerli izleyicilerim. Bahçem biraz daha bahçeye başlayamadık. Olsun canım sağ olsun. İki gün güneş kızdı mı yine aynı olur.
çek buraya.
İskele mi kuruyorsunuz?
Hı.
Ayhan bak belin ağrıdın, yavaş yavaş yap bak.
Bunlar fazla ağır değil.
Çamlarımı da görüyorsunuz. Bazı izleyicilerim yorum bırakmış. Elmas Hanım o çamları o betondan biraz ayırın isterseniz. Çünkü betonu ilerleyen zamanlarda bayağı şey yapar diye, çatlatır diye.
Bırak. Dur.
Betona pek yakın değil aslında bizim çamlar. Tam yeri. Görüyorsunuz zaten, şöyle uzaktan çekeyim.
Kafamına düşürme baba.
Şunu kakala kal bu yana.
Kafam ne yarar? Geliyor.
Tamam.
Bu arada iskeleler de kendimizin.
Dur bekle. Ayağım merdiveni al gel.
Merdiven
Serkan bundan 3 sene önce satın aldıydın herhalde la Serkan.
aşağıda mı? Merdiven aşağıdaki herhalde.
Koyun yeniden ağzını aldı, çevirdi yani. Evine doğru yön aldı. Biraz önce aşağı doğru gidiyorlardı.
Aç.
Çıkayım mı?
Getir bunu şurada buralara aç.
Şimdi yukarı doğru gidiyorlar.
Merdiven mi? Çık ha.
Şimdi evde bir sürü kalmış değerli canlarım var, izleyicilerim.
Tümeni çık. Ha çıkar bu tümeni yukarıya.
Koronavirüsünden dolayı çıkamayan gurbetteki izleyicilerim, bu görüntüm de sizlere gelsin.
Bunu büyük birine bak. Bak büyük. Kafama düşürmez mi?
Gerçekten köy hayatı bambaşka. Ben bir köylü olarak köyümü çok seviyorum.
Az kalk şimdi.
Köyüme, toprağıma, havasına, suyuna, toprağıma, güneşine
Tamam. Bak bunun altına böyle bir şey koyacağım.
Ne?
Ne olabilir? Pirket mirket dök.
çok seviyorum gerçekten. Kurban olayım diyeceğim ama şimdi yine benim izleyicilerim kızacak. Allah'tan başka kimseye kurban olma diye. Veren Allah'a kurban olayım, öyle söyleyeyim. <laughs> Ayhan'ın en doğalından hali. Kuzum benim, çalışkan Ayhan'ım.
Üstüne biraz şey getirsene. Tahta.
Olmaz mı bu?
Koy. İçine girer diye.
Ayhan'ımın bu evde çok emeği var. Biz çalıştık, o da bizle beraber çalıştı.
Tahta getir ayağın altına.
Şöyle dalımın birini de oraya stilledim.
Sana tahta mı?
Bakın inşallah tutarsa. Neyse ben dışarıda çok durdum. Bir de şöyle göstereyim. Bunlar da benim sarımsaklarım.
Aşağıya da boyanmış haline bir göster.
Sarımsaklar bayağı büyüdü, bayağı. Şimdi soğanlar da kocaman olmuştu ama olsun bakalım.
Ayağın tahta mı oğlum?
Tahta?
Ha neresi tahta?
İşte.
Böyle tahta mı olur? Sök onu sök. Keseri getir sök bakayım onu.
Neyse canlar, dışarı görüntümüz bu kadar yeter. Ben bir içeri gireyim, çamaşırımı katlayayım. Çamaşır masamın üzerinde kaldı.
Daha kesereye koydum.
O zaman içeride devam edelim. Şimdi evimize geldik. Kaldığımız yerden devam edelim. İkindi güneş de yine yüzüme vurdu. <laughs> Çamaşırlarımızı katlayalım. Bir taraftan da sizlerle sohbetimizi edelim.
Vallahi benim günüm bugün böyle geçti. Temizlikle geçti. İnanın çok güzel bir gündü. Nasıl çok güzel bir gündü diyeceksiniz. Ben temizliği seven birisi olaraktan temizlik yaptığım zaman bana terapi gibi geliyor. O yüzden seviyorum temizlik yapmayı. Görüyorsunuz kat kat giydim. Korkunun ecele faydası yoktur. Şöyle kıyafetlerimizi de şöyle koyayım. Herkesin kıyafeti ayrı. Oturduğum yerden katlıyorum çamaşırlarımızı. Bizim çamaşır dolabı bizim kıyafetler pek almıyor. Niçin almıyor? Çünkü zamanında küçük almışız. Ta gelinlik kardolabım. 13 senedir kullanıyorum. Yine de iyi dolapmış. 3-4 defa ev değiştirdik. O da bizimle beraber gezdi, söküldü. Tekrardan takıldı. İleride inşallah Allah nasip ederse, elimiz biraz bol alırsa böyle güzel bir büyük bir kullanışlı gardırop almayı düşünüyorum. Böyle çocuklarımın ayrı dolabı olsun istiyorum. Onların kıyafetlerini de ben kendi dolabıma koyuyorum. Çünkü çocuklara ne bir oda aldık, çocuk odası, ne bir şey aldık, ayrı ayrı baza aldık. Hani takım almadığımız için onların dolapları yok, öyle söyleyeyim. Bugün fazla bir şey yapmadım. Aslında ben banyoyu falan temizleyeyim diyordum. Ama yetiştiremedim. Çamaşırlarımı falan topladım. Karnımızı doyurduk. Yemeğim vardı. Dün yapmıştım. İbrahim Efe şey istedi. Poğaça. Ona bir poğaça yoğurdum. Poğaçalık. Onu da inşallah sizlerle yaparken gösteririm inşallah. Bunları ütülemiyorum. Çünkü hem belim izin vermiyor hem de rahatsız olduğum için öyle söyleyeyim. Bunlar el havlularım. Bugün hava güzel, güneşli.
Biz İbrahim'le evdeyiz. Ayhan da babasıyla çalışıyor. Normalde ben hasta olmasam ben de onlara yardım ederdim zaten.
Zaten ben de yapacağım da.
Zaten İbrahim de yardım edecek de.
Ayağım acıyor.
Onun da ayağı acıyor. Dün kardeşiyle
Tahterevalli.
ne yaparken düştün İbrahim?
Tahterevalli.
Tahtaravalli oynuyormuş. Abisi de onu bırakmış tahtaravallisinde. Kollarımın falan hiç canı yok. Vallahi iş gördüğüme bakmayın. Mecburiyetten çamaşırların daha yarısı da serdim. Bir kısmı çoraplar falan, onlar daha telde, onlar toplanacak. Ama Allah'a şükürler olsun, dediğim gibi yani kendi işimi yavaştan yavaştan artık yapabiliyorum. Pek çamaşırlarına pek şey yapamıyorum çünkü kameramı masanın üzerine koydum. Onu koyduğum zaman kameram da sallanıyor. Neyse affedin, işte olabildiği kadar. Tripodum da bozuldu değerli izleyicilerim bu arada. Onu da sizlerle söyleyeyim, paylaşayım ki haberiniz olsun. Geçici olarak küçük bir tripod vardı, onu kullanıyorum. Tripod bizim kaldığımız şeyde de yok, kasabada. Bu makinayı da Serkan çalıştırdı bunlar da. Bayağı yüksek dereceye atmış galiba. Bunlar pek bir kıvrışmış böyle. Ama ne yapacağım, böyle koyacağım iyi olana kadar. Başka çaresi yok. Ben lafın birini koyuyorum, birine geçiyorum bu arada. Tripod bizim kaldığımız kasabada yok değerli izleyicilerim. Aksaray ilinde var. Aksaray ili de bize neredeyse yarım saat. Gitmek önemli değil, gidiyoruz da şu koronavirüsünden dolayı çıkmak yasak. O yüzden tripodsuz çekim yapıyoruz. İdareten idare edelim işte böyle böyle. İnşallah her şey düzelir. Eski haline yeniden döneriz. Canlarım. Bizimkiler iskele yapıyor söylediğim gibi. Şöyle şu yastıklarımı koyayım. Bunlar da yazmalarım. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz, birkaç tane izleyicim yorum bırakmış. Abone olmak ücretli mi diye. Abone olmak ücretsiz. Gerçekten ücretsiz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Yorumlarınızı bırakın. Tavsiyeleriniz varsa söyleyin. Paylaşın. Daha ne diyeyim? <laughs> Tabii içinizden geliyorsa paylaşın. O da bir ayrı mevzu.
Masayı sallamayayım. Bunu da buradan bülleyeyim. Çamaşırlarımı da katladım. Katlanmış halinde sizlere şöyle koyayım. Bir bakın. Belki Hatice teyzenizinki katladığım kadar <laughs> beğenmezsiniz ama bunları dolabıma koyayım.
Vlogumu burada sonlandırıyorum. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.